Evet, iki tane de yumurtamız var burada. Al bunları da. Evet, 7 tane burada tavuğumuz var. Allah'ın bir 5 tane daha ayıracağım herhalde. Bir yok, böyle bir şey yok.
Öyle.
İstanbul'da böyle bir şey yok.
Abi.
Böyle. Evet, temizlemeyi abimiz yapıyor. Gelirken yine yolda kaldık. Allah alem şarj dinamosu bu sefer arıza yaptı.
يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي.
Selamünaleyküm. Evet, tavuk kesimine geldim. İnşallah tavuk keseceğiz. Yalova siparişimiz var. Başakşehir tarafında siparişimiz var. Eyüp bölgesinde siparişlerimiz var. İnşallah bir aksilik olmazsa kesimlerimizi yapıp ona göre servise çıkacağım. Şimdi inşallah tavuk seçimini yaptıktan sonra da üzerimizi değiştirip tavuk kesmeye başlayacağım. Evet, iki tane de yumurtamız var burada. Al bunları da. Az dur, cebime de koydum bir tane. Tavukları ezmeyeyim. <laughs> Bitti mi senin kesimin? İyi. Ben şimdi bir keseyim. Çünkü saysam sayılmaz bunlar. Evet. Ayırdığımız tavuklarımız burada. Şimdi inşallah kesime başlayacağım. Yani Allah'ın bir herhalde 30 tane var burada. Duruma göre tamamlama durumum var. Evet. İlk tavuğumu aldım. Kesime başlıyorum. İnşallah yarım saat bir saate hepsini kesip bitirmeye çalışacağım. Evet. 7 tane burada tavuğumuz var. Allah'ın bir 5 tane daha ayıracağım herhalde. Bir yerin tavuğu da vardı. İnşallah onları da şey yapacağız. Şu an bir nereden baksam bir 23 tane falan herhalde kestim. İnşallah bunları da kesmeye devam edelim inşallah.
Bir şey istiyor musun buradan? Biz gidiyoruz. Bir şey istiyor musun? Alayım mı?
Dayı zahmet etmene gerek yoktu ya.
Bir şey söyleyeyim abi. Abi.
Ha.
Bu nedir ya?
Ha.
Nedir?
Tamam. Ne yapsın?
Hı.
Adak mı?
Ya adam olur ya sana.
Kız hasta, rahat.
Tamam sen niyet et. Niyet et. Tamam.
Niyet et.
Ona göre gel. Ha.
İki tane rahan.
Tamam. Tamam.
Allah istersin.
Geliyorum abi.
Yok yok öyle bir şey.
Yok, onu öyle diyor, ben öyle orada söylüyorum.
Ama lazım değil.
Allah şifa versin.
Öyle bir şey yok.
Allah şifa versin. Amin.
Şifa.
Ya orası. <laughs> Sen var ya.
Öyle.
Yok böyle bir şey yok. İslam'da böyle bir şey yok.
Abi.
Böyle İslam'da horoz yok. Adak mesela ne bileyim çocuk hasta oldu. İyi mutluluktan dedin ki ben keseyim dağıtayım, problemi yok.
Biliyor.
He sen kestin bak bismillah dedi kesti verdin, problemi yok. Ama böyle olmaz yani.
Biliyor.
He.
Onu para verdim, öyle söylüyor.
Hı.
Tamam.
Ama
Ben söylemiyor. Onu söylüyor.
sen söylemiyor ama aracı da olmak iyi değil yani.
Günah yani.
Tabii aracı olmak da iyi değil. Şimdi bir ortada pis, düşün adam öldürüyor. Kiralık katil tutuyor ama biri emir veriyor değil mi mesela yaparken?
Doğru söylüyor.
Ama buna aracı olmak da iyi değil yani.
Bak kesti, bismillah dedi, kesti, gittin dedin ki ya hayrına verdin. Problem yok. Dedin ki yani sıkıntı yok.
Doğru söylüyor.
Ama bir millette şey var, aman bir şey oldu ya en azından bir tavuk keselim.
Millet hepsi öyle diyor.
Öyle işte o işte.
Öyle buna.
Bu eskiden Mekkeli müşrikler de böyleydi. Bizim atalarımız biz böyle gördük, böyle yapıyoruz diyorlar.
Ha, doğru. Doğru.
O yüzden ha bu da sıkıntı yani. Ha var ya bu. Vaaz değil yani. Olmaz abi. Caiz değil yani.
Ha, abi şeyin tepe gitmiyor mu adamı?
Kim gitmiyor mu?
Tavuk orada bıraktı.
Kim bıraktı ya?
Patron var ya.
O araba sattı.
Hı?
Araba satıldı.
Araba yok yok. O araba artık patron bu, yeni patron.
Ha, burada hepsi burada. Ha.
Aa bu artık. <laughs>
Reis.
Şeyin tepe gidiyor, bakıyor bakıyor görmedi. Bir tane.
Bak şimdi bak toplumda ne var biliyor musun şimdi? Sözde hayır diye yapıyor ama hayır yapacağına şey yapıyor, günah işlemiş oluyor.
Vallahi doğru.
Normalde bak kesip bismillah deyip kestin verse hiç problem yok.
Ben kestim ayakkabı şu an böyle. Ayakkabı dolaba koydum kestim. Oradaki tavuğu da kesersin dolaba koyarsın ha.
Yetiştirmiyor.
Yok şimdi değil yarın ha bunu şey yap.
Yoksa gidiyor.
Yoksa gidecek.
<laughs> Aynen. Sinyal verdi mi usta?
He?
Sinyali verdi. <laughs>
Yani.
Kıyayla bıçak tutuyor bunu. Tavuklarımı karıştırma hacı abi.
Yok aslında.
Ha. Şimdi bak mesela şimdi bana dese böyle ben yapmam. Anlatırım, derim ki bak bu doğru değil, ben et olarak keseceksen getireyim.
Vallahi abi herkes kafana öyle.
He. <laughs> Olmaz. Böyle bir din yok yani.
Evet.
Ha.
Temizleme olmuyor. Sadece kafa.
Temizleme olmuyor, sadece kesiyorsun gönderiyor. He. Geldin mi sen? Gel bakalım. Al. Bak.
Sigara içiyor mu abi?
Yok abi. O da haram.
Hepsi haram.
Yani bu insana zarar veriyor, cebe zarar veriyor, aileye zarar veriyor, çocuklara zarar veriyor.
Vallahi.
Tekini karıştırmadım. Burayı kestim kendim.
Fayda yok.
Tamam mı?
Sigara bir tane fayda yok. Var mı sigara fayda?
Fayda yok ama.
Zarar.
Dişlere zarar, her şeye zarar ya.
Ha.
İşte her şeye zarar.
Ben doktora diyor kaç para?
Hı.
Kaç?
Bak sen kaç yaşında?
Ben 33.
Ben 36 yaşındayım. Allah'a hamdolsun yani. Bir tane dişim sadece gitti. O da çürüdü mü bir şey oldu. Bir tane yok yani.
Hoca şunu da versene. Ha ablanın bu iki tane. Yakala. Salih.
Ver bakalım.
Salih boş durma Salih ya.
Ya nasıl boş duruyorum ben ya. <laughs>
Yok yok abi.
Abla ayrı özellikle kesecek onu.
Ay.
<clears throat> Hacı bir tavuklarını bitirtmedin. Sabahtan beri o tavuk geldi, bu tavuk gitti ya. Hiç yakıştıramadım. Benim normalde ayrıca ben sürekli müşteriyim ya.
Ne bitir? Biliyorum biliyorum. Hı.
O değil, işim var ya. O şey diğer tavukları alayım da bir 15 tane koy dolabı, diğerlerini alıp gideyim. Evet, temizlemeyi abimiz yapıyor.
Ay bu almasana beni.
He? <laughs> Evet, ben de tekerleğin havası inmişti. Lastiklere basmaya gittim. Yolda kalmayalım diye. Bayağı çökmüş. Bir tanesine baktıracağız Allah'ın. Genel olarak temizliyoruz. Sen saydın mı abi tavukları?
Heh.
Tavukları saydın mı?
Ben sahiplemez ama
Ha?
60 liradır. Temizlemesi 65.
Buradakiler mi?
O oradaki. Küçük de var 50 lirada. 50. Küçük de var.
Ne 20 abi?
50 50. 20.
20'ye tavuk yok. <laughs>
20 abi ne etti abi.
Abi.
Heh.
Neyse, yumurtalarımı dediğim gibi kaynatma.
Yumurtaları al topla.
Hı.
Ya kırılmasın. Yok mu bir şey?
Ne?
Pardon pardon.
Bir şey yok, plastik var ya.
Getir buraya koy.
Eşim istedi çünkü, dedi yumurtaları getir bana dedi de.
Getir üstüne koyalım. Orada kırılır orada.
Tamam, sıkıntı yok. Kaç tane temizlemişsindir? Ya o benim en son kestiklerimi ne yaptı o? Getirdim giderken.
Ha?
O leğenle en son kestirdi ya bana onları.
Oh.
Onları getirdim giderken o.
Kim?
Hasan abi.
Bitti bu abi.
Ha, oraya mı getirdi? Misafirliğe gitti.
Bitti bitti.
Hayırlısı, tamam. Neyse, paketlediğim bir önce getireyim onları. Evet, arabamızın içini ayarladım. Evet. Böyle tavuklar atacağız buraya. Tavukların yeri hazır. Dışarıda da bahar havası var. Evet, yumurtalar için karton getirdik. Şu ana kadar 5 tane yumurtamız çıkmış. Bunları deve getireceğiz inşallah.
Sana mı geç?
Evet, selamünaleyküm. Şimdi burada yakında bir ters bir bölgede olan bir tavuğumuz vardı. Şimdi onu getiriyorum. Öbür tavuklar paketleninceye kadar hiç olmazsa dediğim zaman kazanayım çünkü biraz geciktim. Biraz fazla sürdü. Gelen giden oldu. Onu teslim etmeye gidiyorum inşallah.
Sonra Güvercintepe'de bir tavuğumuz var vereceğimiz. Belki onları sonraya bırakabilirim. En sona. Çünkü süt dağıtım bayağı gecikti. Hem de etlerimi ayarlamam lazım. Evet, sitemiz göründü.
Süt mü?
Hı hı.
A3.
Tavuk getirdi aynen.
A3.
30. Evet, tavuğumuzu paketledik. Sıcağı sıcağına müşterimize de getirdik. Şimdi ona afiyet olsun. Evet, elhamdülillah ilk tavuğumuzu teslim ettik. Şimdi inşallah tavuklarım hazırdır. Diğer tavukları teslim etme. Süt dağıtımız var. Biraz sütümüz var arabada. Onlara ulaştırmam lazım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet kardeşler. Dağıtımdan devam ediyordum. Süt dağıtımını bitirmiştim Eyüp'ten. Oradan doğru Topkapı'da abiye biraz bir para vermem gerekiyordu. Gelirken yine yolda kaldık. Allah alem şarj dinamosu bu sefer arıza yaptı. İnşallah çekici gelecek. Bu sefer elektrikçiye gidip bu sefer şarj dinamosuna baktıracağım. Adam inşallah çözmeye çalışırım dedi eğer ciddi iş yoksa. İnşallah çözmeye çalışacağız. Dua edin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.